Servet-i Fünun öğretici metinleriyle ilgili numaralanmış yargılardan hangisi yanlıştır? Dili ağırdır, bu doğrudur. Daha çok eleştiri konusunda gelişmiştir, doğrudur. Polemik yazıları pek yazılmamıştır. Özellikle dekadanlık konusunda polemikler var. Buradaki bilgi yanlış. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Servet-i Fünuncular çok sayıda tenkit yazıları kaleme almıştır. Doğrudur. Kendilerinden sonra bir beyanname ile ortaya çıkan Fecr-i Aticilerin tenkitlerine en çok karşı çıkan Mehmet Rauf olmuştur. Buradaki Mehmet Rauf ismi yanlış bilgidir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım bilgilerimize. Servet-i Fünun döneminde edebi tenkit daha çok kendilerine yapılan eleştirilere cevap verme biçiminde gelişmiştir. Bu bilgi doğrudur. Ayrıca kendi edebiyat anlayışlarını anlatmak için de edebi tenkitten yararlanmışlardır. Doğrudur. Bu tür özellikle Servet-i Fünun dergisinde yayımlanmıştır. Doğrudur. Hüseyin Cahit, Cenap Şahabettin ve Ahmet Şuayb önemli edebi tenkit yazarlarıdır. Doğrudur. Hüseyin Rahmi Servet-i Fünun'a yapılan çeşitli saldırılara aynı şiddette cevaplar vermekle ün salmıştır. Burada Hüseyin Rahmi Servet-i Fünun döneminde yaşamış bağımsız yazarlardandır. Doğal olarak Servet-i Fünun'u savunması düşünülemez. Buradaki bilgi yanlıştır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cümlemize baktığımız zaman Servet-i Fünun döneminde polemik yazılarıyla adını duyuran ve Gave-i Zalim takma adıyla siyasi ve sosyal hicivler yazan bir yazardan bahsediliyor. Bu yazar Hüseyin Suat Yalçın'dır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza baktığımız zaman Tevfik Fikret'in dergiden ayrılmasından sonra, hangi dergiden? Servet-i Fünun dergisinden ayrılmasından sonra Servet-i Fünun dergisinin yönetimini üstlenen ve Edebiyat ve Hukuk adlı bir yazıda Fransız devriminden söz edildiği gerekçesiyle derginin kapanmasına neden olan kişiden bahsediliyor. Bu kişi Hüseyin Cahit Yalçın'dır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım. Edebiyatı Cedide yani Servet-i Fünun yıllarında eski edebiyat yanlıları ile yeni edebiyat mensupları arasında sert tartışmalar olmuştur. Bu bilgi doğrudur. Bu durum o dönemde edebi tenkiti etkilemiştir. Doğrudur. Servet-i Fünun dergisinin başında bulunan isimlerden ve grubun bir tür savunmanı Cenab Şahabettin tarafından karşı tarafa yöneltilen şiddetli ve cesur yazılar eleştiri açısından önemlidir deniliyor. Burada Cenab Şahabettin ismi yanlış. Çünkü Hüseyin Cahit Yalçın bu görevi üstlenmiş. Doğru seçenek bu nedenle C seçeneğidir.
Servet-i Fünun dönemi öğretici metinleri ile ilgili numaralanmış yargılardan hangisi yanlıştır? Bakalım cümlelerimize. Bireysel ve edebi konular işlenmiştir. Doğrudur. Edebi tenkit daha çok kendilerine yönelik eleştirilere cevap verme ve Servet-i Fünun edebiyatının tanıtılması üzerine yoğunlaşmıştır. Doğrudur. Yazarlar edebi tenkit ve anı türlerinde yoğunlaşmıştır. Doğrudur. Gezi yazısı, mizah, hiciv ve fıkra türünde de eserler verilmiştir. Doğrudur. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Cenap Şahabettin, Halit Ziya Uşaklıgil, Ahmet Şuayip, Hüseyin Suat Yalçın öğretici metin alanında eser veren sanatçılardır. Burada Hüseyin Rahmi Gürpınar bu dönemde yaşamış bağımsız sanatçılardan, Servet-i Fünun'a katılmamış. Buradaki bilgi yanlış, doğru seçenek E seçeneği. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım parçamıza. Servet-i Fünun edebiyatının oluşmasında büyük payı olan tartışmaların altında eleştiri yazıları yatar. Doğrudur. Bu dönemde eleştiri daha çok kendilerine yapılan saldırılara cevap verme ve Servet-i Fünun edebiyatının açıklanması yönlerinde gelişir. Bu da doğrudur. Bu eleştiriler şiddetli ve cesur yazılardan oluşur. Dolayısıyla bunlardan tam bir ilmi disiplinden söz etmek zordur. Doğrudur. Bu dönemde sadece edebi tenkitle ilgilenen yazar Celal Sahir Erozan'dır. Buradaki Celal Sahir şair bir kişiliktedir. Şiirleriyle tanınır. Sadece edebi tenkitle ilgilenmez. Bilgi yanlışı vardır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu cümlelerde numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Tanzimat döneminde edebi tenkit divan edebiyatını yıkma, Batı edebiyatının başlıca türlerini Türk edebiyatına kazandırma, Fransız sanatçılarını tanıtma, edebi bir dil ortaya koyma yönünde gelişir. Buradaki bilgilerin tamamı doğru. Servet-i Fünun döneminde ise edebi tenkit divan edebiyatının savunulması üzerinde yoğunlaşılır. Hayır, divan edebiyatının savunması üzerinde değil, kendilerine yapılan eleştirilere cevap verme niteliğinde yoğunlaşır. Buradaki bilgi yanlış, doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu cümledeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cümlemize baktığımız zaman Servet-i Fünun döneminde nokta nokta tarafından kaleme alınan Kavgalarım dönemin edebi tartışmalarına ışık tutan önemli bir eleştiri eseridir deniliyor. Burada bahsedilen eser Hüseyin Cahit Yalçın'a ait eserdir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu cümledeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım cümlemize. Nesir yazmak yerine düşüncelerini şiirle anlatır. Çocuklara ve gençlere yönelik öğütlerini de sosyal sorunlarla ilgili izlenimlerini de şiirle verir. Dönemin en önemli edebiyatçılarından biri olmasına rağmen yazılı tartışmalardan uzak durur, eleştiri türünde eser kaleme almaz. Burada bakın çocuklara ve gençlere yönelik öğütlerde bulunur deniliyor. Burada bahsedilen Kişi Tevfik Fikret çocuklara yönelik Şermin isimli eserini yazmış. Gençlere yönelik de özellikle kendi çocuğu Haluk'a yönelik öğütlerde bulunan eserler kaleme almış. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneği. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım parçamıza. Servet Fünun sanatçıları eski edebiyata yönelen eleştirileriyle yetiştikleri halde eski edebiyata yönelik başarılı tenkit yazıları yazmadılar. Kimin eski edebiyata yönelik eleştirileriyle Servet Fünun sanatçıları yetişiyor? Recaizade Mahmud Ekrem'in eski edebiyata yönelik eleştirileriyle yetişiyorlar. Çünkü onların hocası olarak kabul ediliyor Recaizade Mahmud Ekrem. Biliyorsunuz Muallim Naci ile girmiş olduğu eski yeni tartışmasında da büyük rol oynuyor. Doğru seçenek bu nedenle A seçeneği oluyor. Numaralanmış yargılardan hangisinin Cumhuriyet dönemi öğretici metinlerinde yer edindiği söylenemez? Bakalım. Çağdaş yaşam tarzının savunulması var. Toplumsal gerçeklerin ele alınması var. Atatürk'ün düşüncelerinin duyurulması var. Halk şiirinin yerilmesi yok. Çünkü halk şiiri halka mal olmuş şiir. Cumhuriyet döneminde el üstünde tutulan bir şiir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisine verilen bilgi ayraç içindeki sanat adamı ile ilgili değildir? B seçeneğine baktığımız zaman ikinci yeni antolojisi, tekrarın tekrarı, birikime dayanmak, şiirin yalnızlığı, çağının tanığı olmak gibi eserler Sezai Karakoç'un değil, Mehmet Doğan'ın eserleridir. Buradaki bilgi yanlış olduğu için doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Bakalım parçamıza. Gazete diliyle edebiyat dilini kaynaştıran sanat adamlarındandır. Deneme ve eleştiri yazıları önemlidir. Kitaplar kitabı, Saklı Su, Sanat Günah Çıkarıyor, Ne Kadar Mozart O Kadar Süt eserleri ona aittir. Burada tanıtılan yazar, bu eserlerin sahibi yazar Doğan Hızlan'dır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu cümledeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cümlemize baktığımız zaman Servet Fünuncular hakkında Dekadanlar yazısını yazıp onları eleştiren sanatçı sorulmuş. Dekadanlar yazısını yazıp onları eleştiren Ahmet Mithat Efendi'dir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçada söz edilen yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza baktığımız zaman Cumhuriyet döneminde Nurullah Ataç, Suud Kemal Yetkin, Mehmet Kaplan, Berna Moran gibi sanatçıların bu türde önemli isimler, eserler yazdıklarını söylüyor. Destursuz Bağa Girenler, şiir tahlilleri, Türk romanına eleştirel bir bakış bu türde yazılmış eserlerdendir deniliyor. Burada tanıtılan yazı türü eleştiridir. Doğru seçeneğimiz bu nedenle A seçeneğidir.
Bu parçada kendisinden söz eden yazar hangi türde eser vermektedir? Bakalım. Benim işim eski bir altın para uzmanının yaptığından farklı değildir. O çarşılarda durur, kendisine getirilen paranın altın mı başka bir şey mi olduğunu yoksa karışım mı olduğunu söylerdi. Ben de elime geçen eserin niteliğine onun gibi bakarım. Eser karışımsa ben neden saf altın diyeyim ki? Ne yapıyor yazar? Eserleri değerlendiriyor, eserleri inceliyor, iyi mi kötü mü ona göre karar veriyor. Demek ki eleştiri türünde eserler kaleme alıyor. Doğru seçeneğimiz bu nedenle D seçeneği oluyor.